Selam arkadaşlar. Bir gaz basıncı videosuyla yine karşınızdayım. Balonlu soru isteği geldi. Gaz basıncında balon gerçekten en sık yapılan hatalardan bir tanesidir. Neden? Balon çok oynak olduğu için dikkat etmeniz gerekiyor. Hatırlayın, eski gaz basıncı videolarında doğru soruyu sorun, doğru cevabı alın diye videolar çekmiştim. Onlar lütfen önce onları izleyin. Burada da hem doğru soruyu sorup doğru cevabı almaya çalışacağız. Bir de balona dikkat edeceğiz. Bakın balon çok önemli. Niye? Balonda arkadaşlar mesela bak özellikle iki tane soru çizdim. Birinde tahta var. Tahta ne yaparsan onun hacmi değişmez. Katı bir madde ama balonun hacmi oynak olduğu için, bakın balonun hacmi oynak olduğu için konsantre olmanız gereken şey ne? Ben o değişikliği yaptığımda musluk açma, ip kesme, piston ittirme, buz eritme ne yaparsam yapayım, balon üstündeki basınca ne oluyor? Balon ona göre tepki verir. Bakın balon üstündeki baskıyı arttırırsanız, yani küçük bir balon düşün, kendin evde şişirdiğin balonu bastırırsan ne olur? Küçülür değil mi? Geri bırakırsan ne yapar? Şişer. Balon üstündeki basınç küçüldükçe balon şişer. Üstündeki basınç arttıkça küçülür. Bakın şimdi izleyin. Her ikisi için aynı soruyu sordum. İp koparsa H ve P gaz nasıl değişir? Bak burada da görsel olarak yapılan çok ciddi bir hata var. Bakın. İp koparsa H ve P gaz ikisi için de aynı soruyu soruyorum. Önce birinci kap için yapalım. Şimdi ip koparsa soru şu. İp koparsa gaza ne olur değil. Soru ne yapıyorduk? İlk olan şeyi gözlemleyeceğiz. İpi kestiğimde ne gözlerim? Tahtanın yukarı çıktığını. Bir tahtayı suda hayal edin. Tahta yukarı çıktığında bir kısmı gazın içine çıkar. Değil mi? Yüzer yani. Bir kısmı yukarı çıktı. Şimdi burada bakar bakmaz öğrencinin yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi böyle yapıyor. Gaz basıncı artar mı hocam? Diyorum ki niye? Hocam diyor tahta çıkınca diyor gaza sıkıştıracak ya diyor. Hacmi küçülünce. Abi sakin ol önce. Bak ne yaptın? Hemen sıralamayı karıştırarak gittin oraya. Önce tekrarlıyoruz. Tahta yukarı çıkar. İkinci gözlemleyeceğiniz şey nedir? Sudan bir cisim çıkınca su ne yapar? Aşağı doğru iner. Niye hocam? Ya şöyle düşün. Bir su dolu bir kap düşünün. Dışarıdan bir tane topu aldın. Suya batırırsan su ne yapar? Yükselir. Geri topu sudan çıkarırsan ne yapar? Su aşağı iner. E şu an tahtanın tamamı suyun içinde. Bir kısmı dışarı çıkınca bir zahmet ne olmasını beklerim ben? Su seviyesinin azalmasını. Peki su seviyesi ne kadar azalır? Çıkan taht, tahta ne kadar sudan çıktı? Sallıyorum bak rakamı. iki V mi çıktı? iki V su aşağı doğru iner hacimsel olarak. Yani H iner ama gazın hacminde bir değişme oldu mu? Hayır. Neden? Çünkü tahta iki V tamam gazı sıkıştırdı doğru ama su da aşağı indi. Ne yaptı? Su da iki V arttırdı. Yani gazın hacminde hiçbir değişme olmadı. Dolayısıyla basıncda değişme olmaz. Zaten şöyle de yorumlayabilirsiniz. Bakın.
Bir kapta toplam kabın hacmi değişti mi? Hayır. Tahtanın hacmi değişti mi? Hayır. İçindeki sıvı miktarı değişti mi? Hayır. Yani içeride büyüyen ve küçülen bir şey olmadığı sürece gazın hacmi sabittir. Şimdi balona gelelim bakın. Balon biraz daha tehlikeli. Yeşil alayım yine. Balonu kestiğimde ne beklerim balonu? E balon bir zahmet sudan yukarı çıksın. Hatta tahta gibi de bir kısmını batmaz. Balon tamamen sudan dışarı çıkar. Neden? Kendi şişirdiğin balonu hayal et, suyun üzerine koy. Ne kadarı batar? Sadece suyla temas eder. O kadar değil mi? Hemen hemen hiç batmaz. O yüzden diyelim ki V hacminde bir balon olsun bu. Yukarı çıkar. Balon yukarı çıkarsa suyun içinden su da aşağı V kadar iner. Bak H yine azaldı. Fakat şu an balon ip kesilmeden önce üzerinde hem sıvı basıncı hem gaz basıncı vardı değil mi? Balon yukarı çıkarken üstündeki basınç ne yapar? Azalır. Ve azalan balonun hacmi, üstündeki basınç azalan balonun hacmi artar. Yani balon yukarı çıktığında eskisi gibi değildir. Yani V hacminde değildir artık, daha büyüktür. Çünkü üstünden sıvı basıncı kalktı. E balon artık daha çok yer kapladığına göre birileri daha az yer kaplıyor. Kimdir? E sıvılar sıkışamayacağına göre gazın hacmi küçüldü. Yani gaz sıkıştı. Dolayısıyla P gaz ne yapar? Artar deriz. Bakın bunda gaz arttı. Niye? Çünkü balon yukarı çıkarak şişerek çıktı ve gazı sıkıştırdı. Ama tahta yukarı çıkarken hacmi değişmez ki. Tahta ne kadar çıktıysa suda o kadar inmişti. Kapışto? Umarım faydalı olmuştur. Balonlu sorulara dikkat ediniz. Yine sıkıntı yaşadığınız soru varsa bana mesaj olarak atın. Onları da burada çözerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun gençler.